Hepinize hello. Öncelikle gelen seslerden dolayı özür dilerim ve neden ses kullan e, kendi sesimi kullandığım hakkında konuşacağım. Şimdi bakın ben spamdayım şu an. Gerçekten spamdayım. Gene e, izlenmelerim e, fazlalaşmıyor. Ve öncelik olan da ay neyse öncelik olan da e, hiç yorumlarımı göremiyorum. Attığım yorumlar siliniyor ve ben artık bence spamlı olduğumun farkındayım. Ee, o yüzden abone olun ve bol bol yorum atın bu videonun altına. Yani yorumsuz hemen like atıp gitmeyin. Yani lütfen yorum da atın. Ee, işte böyle. Bu arada kapak fotoğrafı, yani P P'mi beğendiniz mi? P P deyince neden insanların aklına garip bir şey geliyor? <laughs> Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ben asıl bugünkü videomuzun konusu <clears throat> öncelikle Jennie çok mu aptal, çok mu tembel gibi bir konu. Öncelikle e, bir gün <clears throat> ben bir video izliyordum. Bir saesang konuşuyordu. Yani artık şu saesanglardan kurtulamıyor benim ana sayfam. <laughs> Full saesanglarla dolu. Çünkü ben sizin için video araştırıyorum ve onları bulunca da sizin için video yapıyorum. Her neyse, umarım bu ses kaydı olur. Bunları unutma, unutma olasılığım da yüzde yüz. Ee, neyse. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bir ana sayfamda geziyordum, böyle saesang videoları çıkacak mı diye acayip dua ediyordum. Ve bayağı da saesang videosu araştırıp izledim. Ama tabii İngilizce konuşuyorlardı ama e, Türkçe altyazı vardı. Ay oğlum ya, kimse benim sesimi duymasın diye gittim dünyanın en buz odasına girdim. Şimdi donuyorum yani, hızlıca konuşmaya çalışıyorum. Ama konuşmayacağım. Bu videonun da uzun olmasını istiyorum gerçi. <laughs> Öncelikle kapak resmini de beğendiniz mi? E, bunu da merak ediyorum. Şimdi <clears throat> asıl ama asıl ama konuya geçelim. Ben çok boş yaptım çünkü. Ee, neyse işte hemen geçelim videoya. Ee, öncelikle ana sayfamda geziyordum ve önüme bir saesang'ın videosu çıktı. Saesang bana şö- bana değil gerçi. Herkese şöyle diyordu. Ee, öncelikle Jennie'nin eskiden bacakları inceydi ve ona tembel diyorlardı gibi gibi bir şeyler söylüyordu. Ve özellikle şuna acayip şey oldum ben, gıcık oldum. Bir kıza demiş ki ona bir tane sınıf arkadaşı. Lan ne oluyor? Ha, neyse. <laughs> Bir tane sınıf arkadaşı.
Ee, kanka bence artık havalı olman lazım gibi bir şey demiş. Yani saesang öyle söylüyor. İşte ee, ondan sonra e, saesang sonradan şundan bahsetti. Ee, Rose falan ondan nefret ediyor. Jennie'ye tembel diyorlar falan filan diyor. Ben inanmıyorum. Niye kıza tembel desin? Ben öyle videoları bayağı Blackpink falan araştırdım ondan sonra. Öyle bir şey yok. Ben inanmıyorum zaten. Her saesang da her şeyi bilecek diye bir şey yok ki zaten. Jennie'ye tembel diyen grup üyesi olamaz zaten yani. Hepsi birbirini seviyor fakat şöyle bir şey de duydum. Ee, birbirlerini sevmiyorlar diye bir şey varmış. Neyse arkadaşlar, video uzun olmadan like atın, abone olun ve ben artık kaydı kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.